Courtois diz sakatlığı sebebiyle olmayacak Euro iki bin yirmi dörtte ki aslında sezonun tamamını da kaçırmıştı. Sonrasında Real Madrid'e çıktığı idmanda bir kez daha sakatlandı Koray ve gelecek sezon başında dönebilecek Courtois.
Courtois şöyle, biz de sevgili Murat'la La Liga raporunu yapıyoruz biliyorsun.
Evet.
Birçok kez bunu gündeme getirdik. Aslında Real Madrid'in bu sezon en büyük rakibi sakatlıklar oldu.
Hı hı.
Yaşamış olduğu birçok sıkıntılar vardı. İşte Militao'nun sakatlığı vardı, Vinicius'un sakatlığı vardı, Bellingham'ın sakatlığı söz konusuydu ama en ciddi olanlardan biri de Courtois'nın sakatlığıydı maalesef.
Evet. Hı hı.
E, sezona tabii Lunin'le devam ediyor Real Madrid ama e, Courtois'nın acaba dönecek mi, dönmeyecek mi diye merak edilirken e, antrenmanda yaşamış olduğu sakatlık sonrasında artık sezonu zaten kapattı.
Evet. Büyük bir talihsizlik oldu.
Ama en büyük şanssızlığı tabii ki e, Belçika milli takımının yaşamış olduğu talihsizlik. Çünkü Courtois'nın çok ciddi bir karakter olduğunu söyleyebiliriz milli takım özelinde de maalesef Thibaut Courtois ülkesiyle bu heyecanı yaşayamayacak önemli eldivenlerden biriydi Thibaut Courtois.
Evet. Evet. Hı hı. Ben White'a kaçıracak olan isimlerden biri. Özel gerekçeler sebebiyle kaçıracağı söyleniyor ki Katar'daki Dünya Kupası'nda milli takım yardımcı antrenörüyle yaşadığı e, bazı e, anlaşamamazlıklar nedeniyle e, yine katılamayacağı söyleniyor. Senin e, var mı bir bilgin bununla ilgili?
Bu, bu tarz hikayeler var. Yani milli takım süreçlerinde hocalarla, yardımcı antrenörlerle, zaman zaman e, federasyon yetkilileriyle problem yaşayan isimler var.
Evet.
Amerika'da böyle isimler vardı. Reina bunlardan biriydi. Yine geçtiğimiz son Dünya Kupası'nda e, Kamerun milli takımında yaşanan bazı sıkıntılı süreçler de söz konusuydu. Ben White da bunlardan biri. Tabii görmek isterdik ama şu an için en azından böyle bir karar söz konusu.
Hı hı. Evet. Ki Arsenal'da da biliyorsun iyi bir sezonda geçiriyor.
iki bin yirmi dörtte tabii.
Ona rağmen e, olması beklenmiyor. Lindelöf diyelim. Lindelöf'ün e, ülkesi katılmıyor.
Evet, İsveç.
E, evet, İsveç katılamıyor. O yüzden olmayacak.
Aranılan ülkelerden biridir aslında İsveç.
Evet.
Renk katmıştır Avrupa şampiyonalarına, zaman zaman Dünya Kupalarına ama Lindelöf e, olamayacak.
Hı hı.
Tabii İsveç milli takımıyla e, bu heyecanı yaşayamayan isimlerden biri oldu.
Hı hı. Evet. Botman da olmayacak. Ee, ön çapraz bağlarında bir kopma söz konusu. Tabii F A Cup'ta da Manchester City karşılaşmasında sakatlanmıştı. Onu da vurgulayalım.
Evet.
Yaklaşık bir altı dokuz ay kadar sahalardan uzak kalacak.
Maalesef sakatlıklar tabii çok can sıkıcı. Benim aklıma iki bin sekizi kaçıran Gökhan Gönül geliyor.
Hı hı.
Bazı isimler vardır. Çok iyi hazırlanırlar. Ülkesiyle milli takım sürecine odaklanmak isterler ama tabii sakatlıklar bu işin gerçeği.
Hı hı.
Zaman zaman oyuncuların karşısına çıkabiliyor. Botman da bunlardan biriydi.
Hı hı.
Perisic bunlardan biri. Hırvatistan milli takımının önemli isimlerinden biriydi ki çok tecrübeli bir isimdir Perisic.
Evet. Evet.
Birçok kez Hırvatistan hikayesini yazmasına katkı sağlamış bir isimdi ama onun da çok ciddi sakatlık süreci vardı.
Hı hı.
E, o da evet, yani kaçırmış oluyor Hırvatistan milli takımıyla.
Ağustos'ta idmanlara başlaması bekleniyor Perisiç'in de. Evet. Tabii e, Kulusevski de, e, orta sahaya da geçelim.
Doğru.
Kulusevski de tıpkı Lindelöf gibi e, ülkesi, ülkesi katılmadığı için bu turnuvada boy gösteremeyecek.
Kulusevski de dediğin gibi benzer bir süreçten geçiyor. Burada işte coğrafya kaderdir sözünü sevgili Çiğdem biraz e, söylemekte fayda var.
Evet. <laughs> Evet.
Biraz sonra geçeceğiz. Haaland gibi bir isim.
Evet.
Öncesinde e, Galler milli takımında e, Giggs böyleydi mesela.
Hı hı.
Çok önemli işlere imza atmıştı United formasıyla ama Galler bir türlü gidememişti turnuvalara.
Hı hı.
Bazı isimler maalesef katılamıyor. Ülkelerinden kaynaklı. Biraz sonra konuşuruz.
Evet.
Norveç'te bunlardan biri.
Evet. Tonali diyelim. Tonali'nin de adı biliyorsun yasa dışı bahis skandalına karışmıştı. on ay futboldan men edilmişti ki iyi de bir performansı vardı aslında ama Tonali'yi de izleyemeyeceğiz karşılaşma.
Doğru. Ya Tonali tabii Milan'da ortaya koyduğu performans sonrasında Newcastle'a transferi gerçekleşmişti ama dediğin gibi bazı süreçler mesela ne sakatlık süreci ne ülkesi milli takımının gidememe gibi bir durum var ama e, bu biraz daha saha dışı süreçler.
Evet. Hı hı.
Tonali de böyle bir cezayla karşı karşıya kalmıştı.
Evet.
Görmek isterdik ama bu süreçlerde çok hoş durumlar değil.
Evet.
Onu da göremeyeceğiz.
Gelecek sezon bitecek cezası.
Evet.
Onu da hatırlatalım. Alaba'nın da ön çapraz bağlarında bir sıkıntı var. Bir sakatlık yaşıyor.
Real Madrid'in kaderi biraz Alaba'yı unutmuştuk ama zaten kadromuzda şu anda görünüyor.
<laughs> Evet.
O da maalesef sakatlık süreciyle karşı karşıya.
Evet. Alaba'nın da gelecek sezon takımda çalışmalara katılacağını söyleyelim.
Evet.
O da Avusturya için büyük bir kayıp olacak. Gavi diyelim istersen. Gavi de yine ön çapraz bağlarını kopardığı için olmayacak.
Ya çok şanssız bir süreç yaşadı. Ülkesinin milli takımında bir önceki hazırlık maçında veya eleme turuydu. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Çok ciddi bir sakatlık süreci Gürcistan maçında yaşamış olduğu sakatlık süreci ki farklı kazanmıştı İspanya.
Gürcistan karşılaşmasıydı, evet.
E, Gavi tabii gerek milli takımından gerekse Barcelona'dan uzaklaşmak durumunda kaldı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çok merak ettiğim bir e, turnuvayı bekliyordum İspanya adına. Acaba Gavi'li nasıl olacak diye.
Hı hı.
E, ama maalesef e, hem kulüp tarafından hem de milli takımda yalnız bırakmış olacak.
Hı hı. Evet.
E, en üzüldüğüm isimlerden biri sevgili Çiğdem, onu çok rahatlıkla söyleyebilirim.
Hı hı. Odegaard ve Haaland da tabii ülkeleri, e, evet, coğrafya kaderdir, izleyemeyeceğiz.
Evet, coğrafya kaderdir sözü. Geçtiğimiz dönemlerde Norveç hakkında sosyal medyadan bir, belki sizin de karşına çıkmıştır, ülkeyi tanıtan bir e, Norveçli vatandaş vardı.
Hı hı.
Ülkesini böyle çok sevdiğini ifade ediyordu.
Evet.
Çok refah içerisinde olduğunu ifade ediyordu ama Haaland ve Odegaard özelinde biraz şanssızlık yaşıyorlar.
Evet. Evet.
Odegaard tabii Arsenal'da çok ciddi bir sezon geçiriyor ki bir önceki sezonda önemli işlere imza atmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Haaland'ı konuşmaya gerek yok.
Evet.
Ama tabii Norveç milli takımında yaşamış oldukları o süreci devam ettiriyorlar.
Evet.
Sörloth bunlardan biri Norveç'te.
Evet.
Ama Norveç'te olmanın da bazı dezavantajları var.
Evet.
Bunu Odegaard ve Haaland sonuna kadar yaşıyor.
Turnuvada Haaland'sız tabii biraz eksik kalacak.
Evet.